Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci'nin başkanlığında bir araya gelen sivil toplum kuruluşlarının başkanları 15 Temmuz darbe girişimi sonrası atılması gereken adımları değerlendirmek amacıyla istişare toplantısı gerçekleştirdi. Toplantının ardından MÜSİAD Başkanı Nail Olpak, TİM TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Detay bazdaki konuları Sayın Bakan açıkladı ama ben şöyle özetleyebilirim. Her birimizin farklı kurumsal kimliği var ama bu kurumsal kimliklerin de birlikte çalıştığı alanları var. Buradaki sivil toplum kuruluşlarında kendi yetkin olduğu alanlarda var. Bu yetkinlikleri ayrı ayrı nasıl kullanırız? Yurt dışı için kullanışıyoruz. Zaten yurt içinde bir sıkıntımız yok. Ama aynı zamanda tekrarlara düşmemek ve enerjiyi azaltmamak açısından ortak olarak nasıl çalışabiliriz? Bu işin özeti buydu. Bunu da karşı muhataplarımız, sivil toplum kuruluşları, karşı muhataplarımız iş aleminin farklı dernekleri ya da düşünce kuruluşları, hatta siyasetçiler bazda ayırdık. Çok sistematik bir çalışmaydı. Ben çok mutlu ayrılıyorum, onu söyleyebilirim. 7/24 demiyorum da ben 7/20 çalışıyoruz zaten. İçeridekinden daha fazla yurt dışında teşkilatımız var. Şu ana kadar her bir ülkedeki teşkilatlarımız kendi ülkelerindeki muhataplarına bu süreci anlatıyorlar. Bu süreci anlatmaya devam edecekler. Bunun röportaj şeklinde anlatması olacak. Belki round anlatılıyor, şu anda yapılıyor. Bundan sonraki süreçte belli round table'lar şeklinde gerçekleştirilecek. Zaten yapıyoruz. Belirli ülkelerde bakıldığında bizzati oranın yöneticileriyle tepe, yani devlet başkanı, başbakanı, bakanları, onlarla birebir muhatap olan bizim teşkilatlarımız var. İlişkileri çok iyi olan. Şu anda bunları yürütüyorlar. Bunu da bu koordinasyon çerçevesinde hem MÜSİAD olarak yürüteceğiz hem de tekrara düşmemek açısından bugünkü yapılan koordinasyon çerçevesinde yürüteceğiz.